Melodileştiriyorum.
Hemen melodi geliyor yani.
Hemen anında istiyorsanız bir tane besteleyeyim.
Bana bir aşk borçlusun.
Hmm. Bana bir aşk borçlusun. Yıktın hayatıma. Karanlıkta aydınlanan bir hayat borçlusun. Bana bir nefes borçlusun. Küstüğüm hayatıma. Gülemedim ben sensiz, ne bugün ne yarınıma.
Vay.
Hadi gel gidelim sonsuz aşklara. Ne olur sevgilim, baktırma ardıma. Bana bir aşk borçlusun, yıktın hayatıma. Bana bir bahar borçlusun, kuruttun baharıma.
Aa, aa, sen ne acayip bir şey.